Çok yoruldu olması lazım ki gelmeden gelince hiç ellemeyecekler arkadaşlar.
Arkadaşlar, Roblox aldıktan sonra alışverişi yaptım ve şimdi Five Dog'dayız.
Hamur yavaş yumuşak.
Bakalım bu kız ne diyor?
Renk değil bu.
Hello diyor.
Evet. İşte onun için ellemeyeceğim O kadar
Hey, I have one question. Are you Annie Y? I can support you.
Kaç gündür gidiyordum da artık sen şu iki gündür başladı gene pislikler ya.
Grow. Grow.
Atatürk ta geçen öbür gün gece şeye kadar dinliyorum.
Strawberry Yeah, evet. Ben hemen düşündüm bile arkadaşlar.
Uyuyamıyorum.
Bu arada şöyle bir şey fark ettim, videolarımı artık çok uzun yapacağım.
Akşam ben Şimdi ben de şey yapacağım seninle beraber.
Çünkü böyle bir şey olduğunu bilmiyordum.
Benim şimdi yapacak İbrahim'in şeyine geliştiyse bir şey olmuş.
Ben şey sanıyordum. 5 dakikadan uzun videoları atamayacağım sanıyordum ama bugün o videoyu 14 dakika yaptım ya.
Arada deneme yerleri verir yapmasın için. Seninki gibi. Alttan alttan böyle pompalayıp satacaklarmış gibi şeyler Ya.
Attık ya ondan sonra anladım. Uzun uzun videolar gelecek arkadaşlar.
Benim zamanla inşallah gelir de gene beraber gideriz.
Sizi çok seviyorum. <laughs> Artık videolarımıza doymayın.
Aha. Dur.
Böyle geçeceğim.
Aha.
Ya ben buraya geçmiştim ama.
İyi bari Thomas 850 lira bir şey yapmış.
Hop.
15 Ağustos parkları iyi.
Bu ağacın değmemiz gerekiyor.
Alabiliriz bari.
Neyse. Hayır. Arkadaşlar ya.
Çok güzel çıkıyor şeydeki.
Yes.
1,5 yapmış değil mi bu?
İnşallah tekrar bug yapıyor. Arkadaşlar niye başta doğurtuyor bu?
Ne olur yaz geldi 1 lira yaptılar şerefsizler.
Bunlara mı değmem gerekiyor?
Ne güzel.
Allah Allah. Neyse gidelim arkadaşlar. Ben şu o bayağı şey yapıyor ha. Bayağı gidiyor yani. Neyse. Ya arkadaşlar çıldıracağım. Ben bu arada bir 80 Robux'ta alırsam hepsini emoteslere harcadım çünkü hiç emotesim yok. Hepsi bedava oldu. Benim artık almam gerekiyor. Bir dakika, ne oluyor şu anda? Aa. Şimdi ne oluyor? Aa, dur. Dur dur dur.
O zaman hepsini alışveriş yaparlardı.
Evet, böyle geçtik. Çok dikkat etmem gerek. Ay, aşırı dikkat. Şunu bir şey yap. Oh, tamam arkadaşlar, geçtik. Ya arkadaşlar, çıldırmak üzereyim. Lütfen başladı o. Ya bu oyun bug'lı. Evet arkadaşlar, şimdi Tower'ın geldik.
Aa, Mutfak Bahane diye var.
Kış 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 kış.
Artık Zahide yetişti Mutfak Bahane. Orada bir şey döndürmüşler.
Neyse chat'i kapatalım çünkü şey küfür edebiliyorlar bazen.
Biliyorsun şey vardı, programı vardı.
Neyse arkadaşlar. Ay ben niye böyle konuşuyorum? Kendi sesimle konuşuyorum arkadaşlar.
Hepsi mutfağa döndürüyorlar yavaş yavaş modern şeylerinden.
Tatlı sesim. Ben bu arada ses değiştirebiliyorum ha. Benim böyle bir yeteneğim var ve bundan çok mutluyum. <laughs> Çok güzel konuşmuyorum. Aa, can adını teşekkür edeceğim. Kendime göre konuşacağım. Lütfen. O sesi duymadınız. O sesi duymadınız. Bu kadar. Ses duymadınız. Bu arada ben canlı yayın açmıyorum. Kameram olmadığı için. Allah yarabbim. Kameram olmadığı için dediğim gibi şey yapamıyorum. Canlı açamıyorum. Bu yüzden ben canlı yayın beklemeyin. Evet.
Neydi bak.
<laughs> Çok güzel konuştum.
Mediamarkt.
Evet. Dediğim gibi şu an kendi kendi sesimle konuşuyorum.
Of of.
Az önceki merhaba arkadaşlar diye konuşmam bir ses değiştirme şeyinden kaynaklanıyordu.
Nasıl yapacağız biz şimdi sabah söyle bakayım. Serenay'ın dediği yere gidemeyiz.
Sen de böyle evet.
Orası çok yukarıda.
Mük. <laughs> O ses duymadınız.
Serenay'ın dediği yer yukarıda iniyorsun ya otobüs durağından.
O ses Türkiye. Mük.
Orada eczane var, onun karşısında.
Ya. Lan bu nasıl? Anam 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 anam.
Anladın mı?
Hareketi gördünüz mü?
Bak ben yumurta buradan alıp beraber.
Anam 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 anam. <laughs> Evet arkadaşlar, diğer bir oyuna geldim. Ben sürekli oyunu değiştiriyorum. Turuncu tam yanımıza çıktı ve o kız düşecek. Aa, düşeceğim bir kız. Şöyle gideyim aydınlık. Bulu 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 bulu.
Annem fotoğrafı gidecek oraya abla, var mı ki?
Burada o kız düşecek arkadaşlar. O kız düştü.
He? Annem fotoğrafını gidecek oraya, var mı fotoğrafı?
Aa, aynen dediğim gibi düştü ama orada durdu.
Yok.
Neyse ki.
Ne gösteriyor bak bakayım. Sevdan artık ne kullanacak onu o yaparsa?
Ding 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 ding.
Yok yumurta. Ne güzel kulakları zannediyor biz miyiz? Yok. Daha Küçük mü o cip?
Ay çok güzel.
Zannetmiyorum. Bundan cip var yani.
Makenda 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 makenda.
Söyle bakayım.
Geldim arkadaşlar.
Götürün gitti mi?
Aha aha. Green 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 green. Green green green. Aa, aha. Aha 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 aha. Aha. İkinciye düştüm. Bir anda öldüm zannettim. Direkt. Çok güzel dönmedim ya. Selam. Melis geldi. Şimdi ben stres kendisiyle atladım. Orenga, orenga, orenga. Orenga yani. O kızı düştü. En yüksekte şu an ben varım. Ben varım. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ben de düştüm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Oh. Oh. Son anda. Bir çok iyi durmam gerekiyor arkadaşlar. Aha. Aha, öldü, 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 öldü. Aa, o öldü. <laughs> Bir kişi kaldı. Aa. Aa. O güzel. Güzeller. Allah.
Son anda yetiştim. Son anda, son anda, son anda. Aha, durdum yetiştim. Baykuş düşüyordu. Belanı. Son anda. Gene son anda. Gene son anda. Gene son anda. Ben kazandım. Bir dakika. Hayır. Hayır hayır. Bir dakika.
Arkadaşlar beni çekmişsiniz, ayıp oluyor.
Çıldırdı mı? Ben öldüm ya. Ay ben hayatta kaldım ya.
İşim var, uyuma.
Çıldırdın mı sen?
Uyuma. Yemeği
Çıldırmama rağmen kalıyor. Çıldırmama rağmen kalıyor arkadaşlar, deliriyorum. Ben deliriyorum yani şu an. Ben şu an deliriyorum. Ben delirdim sayın. O kız da mı vardı? Sen beni delirtmek mi istiyorsun? Aha. Arkadaşlar hiç çıldırtacak mı bu beni, bu oyun beni? Vallahi çıldıracağım.
Kapı salla, kahvaltı keyfini
İlkten öldü. Aa, o da öldü. O da ölecek.
Yoğun çikolata.
O da ölecek.
Vanilya lezzetiyle başlasın.
Ölecek o şey. Ay, like Jack. Love is thing. Money
15 Ağustos tarihleri arasında A101'de salkım kilosu 7 lira 45 kuruş, sarımsağın kilosu 5 lira 90 kuruş.
Bulu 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 bulu. Biriniz gitsin. Light Jack. Light Red'den gidiyoruz, farkında mısın? Oo, öldü. Hile yaptı kız. Neyse. Okey.
En yakın bayinizde ve Milli Piyango Online
Çıldırıyorum ben galiba. Kimse manyak mı ben? Tam karakterler.
Kredi kartına peşin fiyatına 4 taksit fırsatıyla.
Bakın burada. Selena yazmış.
Çünkü Fanta gibi atıştırmak da çok eğlencelidir.
Arkadaşlar beni bir buraya çıkarabilir misiniz? Aa, teşekkür ederim.
Gerekmez.
Sevenda, sendama, zendega, dendega. Yavrum, Selena, zigarim bir seva sebera, samda finka, sendama, zendaga, zendaga, yavra.
Agivara sebep feri sebep pena. Sigaru minimi sipelashida.
Ekranın yeterince büyük mü? Favori rengin ne?
Sigaru wita.
Píkáćhú, beyaz ve daha fazlası.
Sintama. Denzaga zenzaga.
Peki favori eserin hangisi? Dünyanın en ünlü eserleri arasında seçim tamamen senin. Seni yansıtan televizyon.
Tamam meyhane süveri de vaselena. Sigaru minimi.
Trendyol'dan konforlu mobilyalarla rahat rahat çalış.
Santa Fenta Senzena.
Çalışma masasından oyuncu koltuğuna, sandalyeden kitaplığa, %45'e varan kaçırma.
Magenta magenta magenta. Ah,
Uygulamayı indir, alışverişe başla.
İlkten daha kaç kişi kaldı? Arkadaşlar oha, demek ki çok zor. Hayır.
Beceremiyorum.
Oha.
Yaşamın için her şey yapacağım.
Acaba Nasıl?
Oha oha. Kız yetişemeyecek. Hayır hayır.
Ben annenize bana olabilirim. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Arkadaşlar çok zormuş patenle. Aha burası yetişemezler, yetişemezler ya.
O adamlar umurumda
Düşecek. Hile mi?
Kimse Kaç para istiyorsun?
Kız hile yaptı. Böyle ayakta durması hiç mümkün değil. Koş.
Moda Servi'nin sunduğu ikimizin sırrı devam ediyor.
Oh. Esma'nın kafasındayım. Mük. Mük ya. Harbi mük. Santa Fenta Santa Santa Santa.
Hemen geliyorum.
Ben bunu alabiliyorum. Ve aldım bile. Bu kanattan almak istedim ama almayacağım. Bu tabii ki de. Tabii de bu. Yani başka hangisi olacak? <laughs> Çok iyi.
Serap işemeyesin. Yok. Yarın da yok o şey.
Kız hile yapıyor.
Hayatım. Bu ne surat böyle? Smile, smile.
Demir Bey, teşrif etmediler
Kız hile yapıyor.
Nereden biliyorsun? Ben nereden bileyim? Ayrıca rica ediyorum şu çocuğu biraz rahat bırak. Ya genç adam gezip tozmayacak mı canım?
Kız yetişemeyecek. <gasps> Üç kişi.
Temizi.
İşte çok dikkatli oynamam gerekiyor. Bulu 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 bulu. O öldü, o öldü, öldü. Ölün artık.
Efendim anne.
Biriniz ölsün ya.
Bugün açılış var ve sen hala Ortalarda yoksun.
Anneciğim benim burada olmam neyi değiştirecek Allah aşkına? Kimse yokluğumun farkına bile
Selena. Şimdi 200 kaldı.
İşte bu yüzden bugün burada olmalısın Emin.
Aha oraya yetişemez, yetişemez, yetişemez.
Artık burada caka sakatı asabımı bozma.
Kaldı, kaldı, kaldı.
Hemen gel diyorum sana, hemen gel.
Ben kazandım. Oh yeah, oh yeah. Ben kazandım.
Tamam mı?
Oh yeah, oh yeah.
Yeter ya, yeter.
Ben kazandım.
Of.
Oh yeah, oh yeah. Ben kazandım.
Canım.
Oh yeah, oh yeah.
Başkasının başarısını benim kutlamamı istiyor.
Dolphin, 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 dolphin. Aha. Ay, cimük. Puppy. <laughs> Aha. Black, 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 black. Öldü. Aa. Ya tamam.
Yemeğiniz geliyor. Afiyet olsun, bir ihtiyacınız. Hoş geldiniz ya.
Şimdi bu video bayağı uzun olacak. 26 falan dakika olacak ya. Sonunda zıplama da yok bunda ha. Kız nasıl ölmüyor? Hile yapıyorlar ama. Help me, help me. Yeter. Evet arkadaşlar, şimdi nereye geldik biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Evet. <laughs> Tabii de Randall. Randall. Randall Engin diye bir yere geldik. Evet serimi yaparsın ama arkamda bir şey olmayacak.
Hı. Kim o? Yok bir şey mi?
Neyse.
Ben yıllar önce babama yeni tekliflerle gittiğimde beni sürekli olarak geri çevirirdi.
Per, per, per. First to per, per, per.
Evet, babam iyi bir iş adamıydı ama biraz eski kafalıydı.
First, per, per, per.
Sanırım ben de zamanla ona benzemeye başladım.
Ver.
Yok. Ben yine de zamanı yakalamayı severim. Nasıl derler? Zamanın bir ruhu vardır hani.
Arkadaşlar. Hadi.
Ya zamanı Yakalarsın ya da çok güzelsin.
Bu oyunu ben çok seviyorum.
Dünyaya yenilirsin.
Gerçekten çok seviyorum ama ya.
Buraya kadar yorduk sizi.
Hiç çok seviyorum.
Olabilir. Gelmeseydi.
Severek de oynuyorum.
Sonra böyle tetiklendim
Böyle ya. Böyle ya. Böyle.
Gelsin ama onların
İşte bu yüzden ben de oğlumun bana getirdiği yeni fikirleri dinlemeye, babam gibi olmamaya gayret ediyorum. Gel lütfen.
Per hey K nice A nice can we I can we
Şimdi biliyorum ki burada her şey mükemmel. Seni tebrik ederim oğlum. Tebrik ederim.
ding ding first per per
Ve Tower Holding'in yeni atılımı La Stella della Città İtalyan restoranımızın açılışında yanımızda olan tüm davetlilere, tüm saygıdeğer misafirlerimize
first per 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 got ding per per per. Evet işte avatarımızı yaptı. Merhaba. Ding ding first. Per per. Ben de içeyim bakayım. O bana kırmızı geldi arkadaşlar. Bana kırmızı. Oo, ablanız oldum gı. Ablanız oldum gı. Nasılsınız gı? Nasılsınız? Aha. Ne oluyor? Ablanız oldum gı. Nasılsınız? Nasılsınız gı? Ablanız oldum. Beni böyle yapayım. Aa, ne oluyor? Dolu mu? Arkada.
Merhaba. Merhaba.
Bir dakika.
Seyahat Hanım.
Bir dakika.
Hatırladınız değil mi?
Bunu FP'ye almam gerekiyor.
Ay nasıl güzel olmuş burası.
Arkadaşlar
Işıklar harika. Ya herkes rahat edin lütfen.
hoppa.
Benim oğlumun.
Oo arkadaşlar yani ben şöyle yapacağım.
Benim oğlumun. Nasılsınız? Ay herkes burada. O halde bir şerefe kaldıralım.
Ben burayı bitince geldim arkadaşlar.
Kutlayalım o zaman.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Ve <laughs> şöyle yapalım ve böyle yapalım. Hayır hayır hayır.
Ya.
Hayır.
Şu teyze tam gününü buldunuz.
Evet, sonunda buraya geldim.
Gerçekten tam gününü buldunuz yani.
Bir dakika ben buraya gelemez miyim?
Bunu içeyim.
Oğlumun yanında olamaz mıyım?
Şişik olursam çok iyi olacak yalnız.
Tabii ki gelebilirsin. Tabii ki olabilirsin de bugün yani Allah aşkına ya.
Şişman oldum.
Ya bugün onun için ne kadar önemli bilmiyor musunuz?
Halime bakar mısınız?
Çocuk aylardır bugün için Çok önemli, çok önemli
Neyse. Arkadaşlar ben ölüyorum, gidiyorum dünyada.
Bak sen yanlış konuşuyorsun. Ben şimdi önemsiz miyim? Ben kimim? Ha? Kimim ben? Seyran Sorgun. Değil mi?
Bu ne? Bu. Yani bu yani. Yani bu yani.
Ben senin yanında olmaya geldim.
O halde madem. O halde yanında olacaksın.
Geliyorum, bekleyin.
Yanında olacaksın. Daha ayakta zor duruyorsun.
Oo, hareketi gördünüz mü? Hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Çık yaptım lan.
Benim de onun için çok geç kaldım.
O müktü ya. O hareket müktü arkadaşlar. Müktü. Oh, hayır, hayır, hayır. Evet.
Bak abiciğim, ben hatamı biliyorum.
Yap.
Ama böyle böyle telafi edeceğim.
Şu halimi görüyor musun?
Benim için
Nana. Oo, nasıl tatlı iş yaptım ben öyle. Ne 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 ne. Sele ne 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 o ne? Ne oluyor gibi?
Hadi su dönersin.
Ding ding first per arkadaşım ak <laughs> gerçekten böyle bir balona bineceğim. Bak bindim şu anda. Ben oraya kadar yürüyecek miyim gerçekten ya? Ya harbi mi yani? Şimdi kocaman oldum. Artık daha yavaş yürüyorum. Bak. Yapacağım. Evet, çok güzel yaptım gerçekten. Sen demek onu itersin ha? Oluyor.
Benden kaçış yok. Bir türlü anlatamadım sana.
Haydi bay bay.
Allah aşkına.
Haydi bay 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 bay. Haydi bay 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 bay.
Buradan kazandığını mı ödeyeceksin bana olan borcu?
Ne var lan?
Allah için güzel.
Ananı.
Güzel mekan da
Gel gel.
alacağımı karşılamaz. Tabii başka bir planın yoksa.
Gel gel gel.
Ne gibi?
Bugün hastanede arabasına binip kaçtığın adam. Patronundu değil mi?
Ay. Arkadaşlar çıldırıyor.
Ben sana ne dedim? Senin attığın her adımı ben bilirim.
Adam uçtu.
Duyarım.
Ya.
Benden hiçbir şey saklayamazsın.
Yeşil
Ortada düşündüğünüz gibi
Kafam büyüdü.
Olmasın zaten.
Selamünaleyküm.
Benim arkamdan iş çevirmeye kalkarsan senin canın.
Oh. Selam ding ding first. Per per.
Köşeye sıkıştırmaya çalıştığının farkındayım.
Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım.
Seninle çalışmayacağım.
Ne yapıyorsun lan?
İyi, sen bilirsin.
Ne yapayım burada? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Ayırabilecek daha fazla vaktim yok.
Ne yapıyorsun lan burada? Ne yapıyorsun lan?
Ben mesul değilim.
Git lan. Git lan buradan.
Sakın kızıma
Git lan. Git lan. Git lan. Git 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 git.
Ne diyor lan orada?
Hele bir kızıma dokun.
Ananı korktum. Aşağı. Arka.
Ateşli delikanlıyı.
Balon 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 balon. Koş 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 koş. Koş koş koş. Kafam büyüdü ama olsun. Kafam büyüdü ama olsun. Hadi hadi geçeyim. Ya ben o kadar yürüdüm ama.
İyiyim iyiyim, merak etme. Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Sen Olup biteni anlatacak mısın?
Ne yapayım bu? Aa. Dur bir üzerine bomba at.
Senin böyle pisliklerle ne işin olur ya bak.
Benim ne işim olacak Ferhat?
Uy.
Ferhat'ın başıma açtığı işler. Ondan kaldı.
Git. Git buradan. Ananı.
Ya sen niye kendi başına çalışıyorsun?
Git lan. Koca kafanla ezerim seni. Şeref.
Toplaşır veririz.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Tüm mahalle toplasa veremeyiz o kadar parayı.
Kaç paraymış? Kaç para?
100.000 dolar.
Mal olma.
Ne yapayım abi? Yapacak bir şey yok. Yapacağız bir şekilde.
Ding ding first.
Bu bizim borcumuz.
Per.
Benim borcum.
Per.
Beni de daha fazla merak etme lütfen.
Evet arkadaşlar, şimdi Poppy Toby'den
Yalnız bırakmayacağım.
geldik. Bismillah. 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 Ne oluyor lan?
Söz dinlemiyor ki Seyran Hanım.
Ne oluyor? Gelemezsin de tabii.
Dinliyorsunuz onu.
E ben buraya gelmeyecektim ki ya. Sen şimdi beni buraya... Bu ne lan? Bu ne?
Nergis kim?
Bu ne?
Geri dönmüyorsun biz.
Bu ne lan?
Yok ya.
Arkadaşlar bu ne? Bir de hadi kaldı. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi.